Şeyde toplantılar takip
Sık sık yapıyorlar. Zaten genel merkezler de çok yakın bize.
Evet, komşu karşı karşıya.
Başkanım, bu tarafa bakabilir.
Zorlandık dedik mi yalan olur.
Ya şimdi doğru insanları seçmek tabii sonuçta vizyon oluyor. İl teşkilatı demek partinin vizyonudur.
Tabii. Tabii ki.
Uşak'taki sizin ağırlığınızı işte efendime söyleyeyim aynasıdır partinin.
Evet. Evet.
Dolayısıyla orada seçici olmak, orada efendime söyleyeyim doğru insanlarla gitmek çok önemli.
Tabii tabii illa ki.
Tabii insanlar yani gerçi Uşak küçük yer ama
Evet. <laughs>
tabii teşkilatın içerisinde efendime söyleyeyim sütten çıkmış ak kaşık olmak lazım.
Tabii.
Biz o hassasiyeti çok gösterdik. Biz kurduğumuzda parti şey vardı. Olağanüstü hal vardı.
Evet.
Her türlü şeyi size de yapıştıracaklar yarın öbür gün.
Evet.
Her türlü şeyi çamura atıyorlar.
Evet.
Tabii orada hassas davranmak lazım.
Tabii.
O yüzden tabii zor bir süreç. İnşallah
Ya çok şükür başkanım, o konuda biz de dediğiniz gibi biraz daha seçici bir değerlendirme yaptık.
Allah mahcup etmesin. Tabii.
İnşallah yönetimimizde de dağılıma da önem verdik.
Muhakkak, muhakkak. Tabii, tabii.
Kadın sayısı, gençler, yaş ortalaması. Bunların hepsi bir şey oldu bizim için.
Tabii.
Ölçütü oldu. Biz de
Ama baktım şöyle bir şey genç genelde. Güzel oldu.
evet, ortalamamız evet.
Siyasete girmesi lazım gençlerin, çok önemli.
En önemli nokta da bizim yönetimimizin %70'i daha önce hiç siyaset yapmamış arkadaşlardan oluşması.
Evet, evet.
Zaten ben kendim de daha önce aktif siyaset yapmadım.
Evet.
Bu arada Türkiye'nin de en genç il başkanı ben oldum başkanım.
Öylemiş, duydum. <laughs> Hayırlısı olsun. Çok çok memnun oluyoruz.
Uşak olarak ilklere imza atıldı.
Güzel oluyor tabii tabii. Güzel.
İnşallah bundan sonraki süreçte de genel başkanların da yaptığı gibi biz de istişare ve diyalog çerçevesinde görüşmelerimizi,
Tabii. Sonuçta tabii.
fikirlerimizi birbirimizle yardımcı olarak sürdürürsek.
Ben her zaman söylüyorum, hangi parti olursa olsun herkesin yola çıkış amacı ülkemize hayırlı işler yapmak için, ülkeyi bir yere getirmek için.
Tabii ki.
Ha bu yollar, yöntemler farklı olabiliyor. Çok da normal. Hayatın sosyal matematiğinde bu var. Yani siz şu şekilde Türkiye daha iyi bir yere gelir diyorsunuz. Biz bu şekilde diyoruz ama ortak paydada, müşterekte birleşip doğru şekilde Türkiye'nin önünü açmak, bize göre normalleşmesi lazım Türkiye'nin.
Evet.
Şu an normal değiliz.
Tabii ki.
Esnafımız kan ağlarken, perişan olmuşken pandemiden dolayı ve ekonomik krizden dolayı şimdi gündem değişip efendim söyleyeyim Ay'a çıkmayı düşünüyoruz falan.
Evet, sıkıntı büyük maalesef. Evet.
<laughs> Yani ne yapacaklarını şaşırdılar. Biz normalleşmeye çalışalım.
Çok farklı farklı.
Biz vatandaşımız, mağduriyetleri nelerdir onları muhalefet olarak Dillendirmeliyiz. Dikkatleri çekmeliyiz. Kamuoyu oluşturmalıyız.
Evet.
Onun üzerine şu anki mevcut iktidarın da bunu dikkate alıp bizim önerilerimizi veya gördüğümüz şeyleri, anlattığımız şeyleri dikkate alıp normalleşmesi, ben her zaman söylüyorum, ben 48 yaşında siyasete girdim. Güzel yönetselerdi ülkeyi, ben fabrikamda oturur, işim gücüme bakardım arkadaşım. Güzel yönetsinler gene gideyim. Ama maalesef güzel yönetilmiyoruz. Zaten partileri o yüzden kurmuyor muyuz?
Tabii ki, tabii ki.
Yani bir sıkıntı var, onu görüyoruz yani.
Yani bu sıkıntıların çözümü bir siyasi oluşumlarla çözülür. Siyasi fikirlerle, siyasi politikalarla çözülmesi gerekiyor bu sıkıntıların.
Bir, tabii. Siz çünkü Türkiye'yi yönetme vaadiyle siyasi partiyi kuruyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla en iyi yöntemi bulmaya çalışmamız, vatandaşın içinde olmamız lazım.
Tabii ki.
Saraylardan bu işler olmuyor.
Olmuyor maalesef.
Olsaydı padişahlıklar, krallıklar devam ederdi. Maalesef öyle bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla vatandaşla iç içe olan insanlar yönetme talebiyle partilerini kuruyorlar. Çok da memnun olduk biz. Deva Partisi'nin kurulmasından ben şahsım adına konuşayım.
Teşekkür ederiz.
Çok memnun oldum. Çünkü bu bir kültürdür. Ne kadar çok talip olursa rekabet kaliteyi doğurduğu için o kadar iyi bir Türkiye görürüz ileride inşallah.
Evet. <laughs>
İnşallah biz de önümüzdeki haftalarda iade ziyaret yapacağız. Deva Partisi'nin kurulması bizi çok memnun etti. Biz de 3 yıllık bir partiyiz. Tabii başkanımla görüşüyoruz. Daha da görüşeceğiz. Daha sıkı bir şekilde muhalefette beraber olduğumuz için daha olumlu ve daha sıcak ilişkiler içerisinde olmayı planlıyoruz. Genel merkezimiz de zaten irtibat içerisinde. Ülkeyi, ülkemizi, Türkiye'mizi daha güzel nasıl yönetilir, efendime söyleyeyim, mevcut sıkıntılar nasıl giderilir? Tabii istişarelerle oluyor. Hep beraber aynı noktada olursak çok daha verimli ve Türkiye'ye çok daha kazanımları yüksek pozisyona getireceğimizi düşünüyoruz İYİ Parti olarak. Çok teşekkür ederiz nazik ziyaretiniz için. Her zaman bekliyoruz. Burası da sizin gibi düşünün lütfen. Partiler zaten kurulurken hepsi iyi niyetle ve ülkelerin menfaati için kurulur. Dolayısıyla bizim her zaman söylediğimiz gibi HDP hariç bütün partilerle bizim aslında <clears throat> hiç kimseye uzak değiliz. Yalnız Türkiye'yi 19 yıldır kötü yönetildiğinden dolayı, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin politikalarından hoşumuza gitmediğinden dolayı Partimizi kurduk zaten. Tahmin ediyorum siz de aynı <laughs> mimaldesiniz. Dolayısıyla Türkiye'nin ve vatandaşlarımızın daha iyi yönetebilmek adına kurulan partimiz hayırlı uğurlu olsun. Biz muhalefet olarak beraber çalışma taraftarıyız. <clears throat> Uşak'ta inşallah iyi olur. Allah mahcup etmesin hiçbirinizi. Birlik beraberlik içerisinde ülkeyi nereye getirebilirizin üstünde yoğunlaşıp güzel çalışmalar yaparız inşallah. Ülkemizde şu mevcut sıkıntılarda 19 yıllık iktidarın verdiği, vatandaşın üstüne verdiği sıkıntıları, oluşturduğu sıkıntıları inşallah bizlerin yönetiminde çok daha iyi olur diye düşünüyoruz. Teşekkür ediyorum başkanım.
Siyasi parti ziyaretlerimiz kapsamında ilk parti ziyaretimizi İYİ Parti'ye bugün gerçekleştiriyoruz. Sayın Başkanımla da daha önceden telefonlaştık. Kendileri bize hayırlı olsun dileklerini iletti. Biz de randevu alarak ziyaretimizi bugün gerçekleştiriyoruz. Kendileri bizi güzel karşıladılar ekibiyle, yönetimiyle. Çok memnunuz. Genel başkanlarımızın da ifade ettiği gibi artık biz de bir siyasi arenada yerimizi aldığımız için bir istişare ve diyalog ortamı oluşturma adına bütün siyasi partilerle biz de görüş alışverişlerimizi, politikalarımızı karşılıklı olarak değerlendirmek üzere bugün bir adım atmış olduk. Kendilerini ziyaret ederek hem bir tanışma ziyareti olmuş oldu. İlerleyen günlerde de kendilerini bizler il iradesi hazırlandıktan sonra bekliyoruz bütün ekibiyle beraber. Güzel karşılamalarından dolayı, bu hoş ortamdan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Malum İYİ Parti'de 3 yıl önce kadar kurulan bir parti. Bizim geçtiğimiz dönemleri de kendilerinin çok iyi bildiği için, bizi anlayabildikleri için bu konuda da çok mutluyuz. Kendilerine tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun. Ya bakanlar çok çetinleşmesin bizim de niyetimiz de tabii. Artık bakacağız sürece, önümüzdeki sürece. Siyaseti beraber öğreneceğiz burada. Tabii bu konuda da biz İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi gibi partilerden tecrübe anlamında şahsen de ben şahsi olarak da kendilerinden, sizlerden burada görüyorum ki çok kıymetli bir divan kurulu var. Bu düşüncelerinizden, tecrübelerinizden faydalanmak isteriz. Şahsi düşüncemiz de bu.